Bu sevinçli halini videoya almak istedim bir tanem.
Açın.
Hadi aç bakalım.
Nokta ya, nokta.
O nerede şey burada mı ya?
Burada vereyim mi maket bıçağını?
Ver, ver bakayım onu.
Heyecanlı mısın? Ay çok heyecanlandı ya. <laughs> Bak hemen geldi değil mi?
Yeni bir videomuza daha hoş geldiniz.
Evet, hoş geldiniz.
Bakacağım bakacağım.
Ay çok güzel Rüzgar bu, çok güzel anne.
Dur açayım da öyle bak. Ver bakayım oradan falçatayı. Ellerini değdirme.
Dikkatli ver. Dikkatli ver. Aman annem dikkat et ucuna.
Evet, sakin sakin.
Rüzgar birkaç haftadır bavul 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 diye tutturdu. Para biriktiriyordu ama babası ona hediye aldı.
Al bakalım karne hediyesi sana.
Evet, güle güle kullan. Doldurursun şimdi onu.
Tamam mı? Şuradan basıyor. Öyle. Bunu çıkaralım mı?
Hı hı.
Tamam. Bir de içini açalım.
Her çıkmayın.
Yani buraya öyle yavaş yavaş.
Hot Wheels mı? Güle güle kullan. Rengi de çok güzel. Mavi ve turuncu.
Hı.
Tam yaz enerjisi.
Aha, burası, buraya da bir şeyler koyabiliriz.
Kalem malem bir şey koyacaksan koy.
Evet.
Güneş gözlüğünü de koyabilirsin buraya. Güneş gözlüğün var mı?
Var.
Öyle değil bak. Bunlar açılabiliyor böyle şeyler. Yeni ya. Sıfır ya. Bunu böyle sonuna kadar getir. Böyle aç. Tamam mı? Sıfır değil. Hı.
Çok güzelmiş ya.
Bunu da aç. Hı. Bunu da aç. Tamam.
Tam rüzgara göre.
Kullanır bunu on iki on üç yaşına kadar.
Kullanır tabii. Kullanmaz mı?
Buna sonra bir kılıf alacağım. Siyah kılıf geçireceğim. Yetişkin kılıf olacak.
Heh. Yani. Ya niye canım, çocuk mocuk yani, kılıfla dediğin gibi hallolur.
Kılıflar satılır mı?
Sağlam olduğu müddetçe kullanılır.
Geldi be. Merhaba bavulu bu.
Al.
Verin bavulumu. Nereye gidiyorsun bavulunu aldın?
Odada.
Odana mı götürüyorsun bavulunu?
Yavaş yavaş şeylere takılmadan. Hı. Evet.
Güle güle kullan bavulunu.
Şuradan tut.
Teşekkürler arkadaşlar.
Al.
Çocuklarından çok memnunum.
Damlacığım. Onu eve gidince. Hayır hayır çıkarma onu. Tak onu istersen evde şey yaparız.
<laughs> Isırırım seni.
Eğlenceli değil mi ya?
Efendim?
Çok eğlenceli değil
Çok mu eğlenceli? Kolun mu acıdı?
Kolu.
Oo, tamam, bir daha yapma o zaman. Normal kay. Sen emin misin aşkım?
Ay sana söylüyorum, emin misin?
Ben değilim. Çünkü canın yandı senin. Kolun acıdı.
Yok yanmadı.
İyi hadi yap bakalım.
Emin misin?
Eminim. Kendi istiyor kaymak da benden onay bekliyor. Allah'ım ya Rabbim.
Çok eğlenceli. Tersten kayayım üstten mi?
İstediğin gibi kay.
Sen karar ver.
O zaman normal kay.
Tersten kayısam mı ya?
İyi kay bakalım.
Görüşürüz arkadaşlar. Beni sallayın.
Sallayalım mı? Seni videoya alıyorum aşkım şu an. Nasıl sallayacağım?
Hayır baba. Bu ne ya, sanki ip yapıyormuşum gibi.
Baksana. <laughs> Bakışa bak ya. Nasıl bir bakış?
Bana bak bana.
Hadi ben ne yaptım?
Ya çok tatlısın ya maşallah.
Hadi ben orada ne yaptım?
Ne yaptın? Okudun. Yazılanları mı okudun?
Hayır. Ne yaptım?
Bilmem ne yaptın?
O- Oradaki yazıyı yazdım.
Ha, yazdın, anladım. Sen ne yapıyorsun? Otobüs mü yaptın?
Hadi.
Ay, iki posta çamaşır beni bekliyor.
Ha?
Neyse yemekten sonra katlarım.
Ya sen nereden geldin?
Hmm. Küçücüğüm benim. Aşkım, baksana bana. Aşkım, ne oldu? Bavul mu hazırlıyorsun?
Evet.
Bavul. Ama çorabın nereye gitmiş biliyor musun?
Evet.
Koltuğun altında.
Hadi onu arıyorum ya.
Onu mu arıyor?
Bulamadım, kapattım.
<laughs> Allah'ım yerim seni ya. Bavulunu hazırlıyor. Yiyeceğim bunu ben. Mutfaktaki işlerim bitti. Her yeri topladım. Kahvemi de yaptım. Ama salonda işim var daha. Şimdi içeri gideceğim ve çamaşır katlayacağım. Bir de kız kardeşime aldığımız duvar süslerini size göstereceğim. Fişi çekelim. Kahvemi alayım. Ama kahvemi almadan önce cımbılımı koyayım. Karne kuş. Aşkımın karnesi çok güzel geldi. Şurada aldıklarımız var. Onları size göstereceğim. Kahvemi de getirdim. Şunlar kız kardeşim için üç boy aldık. Küçük, orta ve büyük boy. Bunları duvarının bir bölümüne asacak. Onda da var zaten birkaç tane. Bizden de istedi. Biz de ona şöyle hediye aldık ve pıt pıtlara sardırdık. Şimdi şöyle hediye paketine de geri koyayım onu. Bir de Powermark'ta üç al iki öde varmış. Ya benim kemer ihtiyacım vardı da. Şöyle üç tane farklı renk kemer aldım. Fiyatları da gerçekten çok uygundu. Şunun tokasına bayıldım. Şu renk gayet güzel.
Aa.
Birincisi bu. İkincisinin tokası da böyle. Ben bunu çok beğendim gerçekten. İkisini almıştım. Ee, kasadaki kız deyince bir tane daha alın diye kahverengiyi aldım.
Bugün kitaplarınızı süper geldi.
Teşekkür ederim. Şöyle bırakabilir misiniz?
Hatta hediyelik bir şey daha var.
Neyler var? Bunun tokası da bu şekilde. Aşkım da benim yanımda görseniz. Oh çok tatlı bu. Bu çok tatlı. Bu, bu benim her şeyim. Bu benim.
yedi yüz alırım. yedi yüz.
yedi yüz mu? yedi yüz olalım. Evet, yedi yüz.
yedi yüz.
<laughs> yedi yüz mu olalım? Ay.
yedi yüz ne?
Yani yedi yüz. yedi yüz değil bence. yedi yüz, yedi bin, yetmiş bin, yedi yüz bin. Huu.
Yuh.
Evet.
Bakın bütün.
Alışverişimiz bu şekildeydi. Başka bir şey almadık. Bavulu çıkardım. Ağaçları kaldırdım.
Bakın bakın.
Ağaçlar burada. Sardım, sarmaladım onları güzelce. Sahanlıktaki gardıroba koyacağım. Valizde masanın yanında. Tekerleklerini silmediğim için <laughs> ters koydum onu. Ya yere değmesin. Zaten içini doldururken de çarşaf sereceğim ve öyle dolduracağım. Hı, evet aşkımın muhteşem bavulu. Bavul.
Bak evde öğretmenci çektim.
Evet.
Araba.
Araban mı o senin?
Evet bak ne koydum işte. Drift ata.
<laughs> Drift mi atar?
Bak dönecek.
Çok güzel bavulun aşkım. Güzel günlerde kullan. Güle güle kullan. Hadi koy bakalım.
Ben
Evet arkadaşlar. Şimdi ben de kahvemi içeyim. Çamaşırları katlayayım. Ee, bugünlük bu kadar olsun. Kısa bir video mu oldu, uzun mu oldu bilmiyorum ne kadar oldu ama yarın videomu devam ettiririm. Yarın evdeyiz. Rüzgar'ı resim kursuna götürmeyeceğim çünkü hazırlanmamız gerekiyor. Yarın güzel bir günde, yeni bir günde buluşalım inşallah. Şimdi ben kahvemi içeyim, çamaşırlarımı bir katlayayım. Ha, kapattın mı?
yemek hazır dediniz de.
<laughs> Aşkım, Rüzgar'ı çekecektim de. Ama doğru, kahvaltı hazır demiştim. Eşim sınavdan gelmiş. E, sağ olsun kahvaltı hazırlamış. Biz de uyandık şimdi. Haydi bakalım. Bak mis gibi. Kahvaltımızı yaptık. Mutfağı topladım.
Bak hadi şunu te- bilgisayara çek. Şimdi evlere karanlık ya.
Hı.
Herkes izlesin.
Hmm, açıldı. Şarjı mı bitiyordu?
Evet.
İyi bakalım.
Hemen şöyle.
Kendime bir kahve yaptım. Biraz oturduktan sonra yemek hazırlıklarına başlayacağım. Etli kereviz yemeği yapacağım. Ee, bir de bavulumu hazırlayacağım. Başka bir işim yok. Ha, bir de kız kardeşime hediye aldım. Fincanları sarmam gerekiyor. O kadar. Saat iki yirmi geçiyor ve ben çoğu işimi hallettim sayılır.
Bir bibik.
Kahvemi içeyim. Fazla bir şey çekemiyorum çünkü o işten o işe, o işten o işe koşturuyorum. Herhalde yemek yaparken ve bavul hazırlıkları <laughs> yaparken de biraz çekerim. Allah'ın izniyle yarın yola çıkacağız. Saat on ikide otobüsümüz var. Bakalım, umarım güzel bir yolculuk olur. Sağ salim gideriz. Sonra tatilimizi yaparız. Sağ salim de evimize döneriz inşallah diyorum ve kahvemi içmeye geçiyorum. Ayırdığım parçalara bir bakın. Simsiyah. Tabii ki dar siyah pantolon.
Ben çıktım, görüşürüz.
Tamam hayatım, görüşürüz. Elektrikler kesilince bavul hazırlıklarına başladık. Ne yapalım? Yapacak bir şey yok. Uzun siyah kabanımı alacağım ama bunu bu bavula nasıl sığdıracağımı düşünüyorum. Her şeyim siyah şu an. Simsiyah. Sadece ayakkabılarım beyaz. Yine New Balance'larımı alacağım çünkü çok rahat ettim yazın gittiğimde ve üşütmüyor. Öf. Yani ekstra bot mot hiçbir şey taşımayacağım. Eşim şimdi bir tane orta boy bavul almaya gitti. Üçümüz de böyle bavullanacağız. Bu kazağı hatırlıyor musunuz? Geçen videolarımda eşim aldı demiştim ve ben bunu deneyeceğim deyip denememişim. Bu kazak çok güzel. Şöyle kolları yırtmaçlı. Bu kol detayları zaten çok hoşuma gitmişti. Güzel bir kazak. Bunu da alacağım. Ee, uzun kabanı almaktan vazgeçtim. Yani İstanbul soğukmuş ama yapacak hiçbir şeyim yok. Şunu alacağım. Bu ceketime bayılıyorum. Zaten <laughs> genç kızlarımızın yarısında var bu ceket. <laughs> Bende de var. Mecburum giderken de siyah yeni aldığım deri ceketi giyeceğim. Zaten hani bir sorun olursa, çok üşürsem falan kız kardeşimden takılırım. Fiziklerimiz neredeyse aynı. Şu kabanı ben koyacağım çünkü bu kaban gerçekten fazla yer kaplayacak. Onun yerine bunu alalım yanımıza.
Aşkıma bakın. Aşkım çok tatlısın. Rüzgar, elektrikler niye gelmiyor? Rüzgar gelsin artık elektrikler. Nereye götürüyorsun onu?
Orada
Islak mendille şampuan, havlu.
Onlar da çanta.
Annem bunları çantanda nasıl taşıyacağım? Bir tane ben koyacağım sana bir tane. Oy.
Sığmıyor, sığmıyor.
Tamam sığdırırız, sen üzülme.
Ya gerçekten.
Hallederiz. Kız kardeşime Nazarköy'den aldığım fincanları sarayım mı sarmayayım mı çok kararsızım. Kırılır mı diye çok korkuyorum, kırılmasın ya. Onun için seçtim bunları. Ben şunları hemen bir kraft kağıtlara sarayım. Geliyorum. Fazla da video çekemiyorum. Çünkü cimbalımın şarjı da az. Elektrikler ne zaman gelecek belli değil. Aradık Gediz elektriği. Çalışma yapıyorlarmış. İnşallah hemen gelir. Ay ışık açıyorum ya Allah'ım. Işığı açmaya çalışıyorum. Et haşladım. Dedim ki davlumbazı açayım. <laughs> Davlumbazı nasıl açabilirsin diye düşündüm sonra. Onun yerine camı açtım. Et haşlansın. Kerevizle güzel bir patatesli havuçlu bir yemek yapayım. Baksanıza ya. Her şeyim şarjdaydı. Daha gimbalımı şarja takacağım. Akıllı saatimi takacağım. Powerbank'imi takacağım. Artık hepsini farklı farklı şarjlara takıp dolduracağım. Yapacak bir şeyim yok. Allah'tan eşim meraklı da bu tür şeylere evde fazla fazla var. Sağ olsun. Kolaylıkla şarj edebilirim ama tabii önce elektriklerin gelmesi gerekiyor. Şimdi ne alacağım? Makyaj malzemelerimi aldım. O bavulumdaki çantanın içinde. Saç düzleştiricimi aldım. Döneceğim. Allah'ım ne olur elektrikler hemen gelsin. Arkadaşlar daha bir dakika önce videoyu kapatmadan önce demiştim ki Allah'ım inşallah elektrikler hemen gelir. Yatak odasına gittim. Kraft kağıt almaya. Çamaşır makinesinin sesini duydum. Elektrikler geldi. Ya bugün özellikle elektriklerin ve suların gitmemesi gerekiyor. Şükür on yedi dakikası da kalmış yani bitti bitecekmiş. Elektrik gitmesin. Yani yolculuk olmasa kurutma makinesine atıp atmamam sorun değil. Kurutmalığa atarım da şu an kuruması gereken çamaşırlar var. O yüzden elektriğe de ihtiyacım var. Duşa gireceğim, suya da ihtiyacım var. Ben başka ne yapacaktım? Ben bir şey yapacaktım. Bant. Heh. Bandımızı da aldık. Akşam da bir oje süreyim. Şimdi ben şunları güzelce bir paketleyeyim. Yemek hazırlığına başladım. Hatta zeytinyağım bayağı bir kızdı. Hemen havuç ve soğanlarını içine ekleyeceğim. Kavurmaya başlayacağım.
Ne yapıyorsun? Küçüğüm benim. Şimdi soğanları ve havuçları şöyle kavurmaya bırakacağım. Etleri haşlamıştım. Hatta biraz donmaya başlamış. Çünkü ocağın altını kapattıktan sonra duşa girmiştim. Oo, <laughs> buhar oldu. Ve o da biraz donmuş. Çok güzel etli, terbiyeli bir kereviz yemeği yapacağım. Soğanlar kavrulurken etlere bir bakalım. Tabağa alayım onu. Suyu çok güzel. Yağlı bir su. Kerevizleri doğradım. Şimdi patatesleri de doğrayacağım ama ondan önce şu etleri tencereye alayım. Ay, soğanlar, havuçlar o kadar güzel kavruldu ki ekmek banıp yemelik oldu. Biraz da kettle'da su kaynatayım. Yemeğimize iki su bardağı kadar da sıcak su ekledim. Et suyu var. Çok güzel kokular gelmeye başladı. Şimdi terbiyesini hazırlayacağım ama evde limon var mı yok mu bilmiyorum. Şimdi bakacağım. Limon, un, yumurta ve su lazım. Hadi bakalım, inşallah limon vardır. Limon varmış çok şükür. Bir yarım buldum. Bir de diplerde buldum. Biraz kendinden geçmiş ama içi güzeldir inşallah. Şimdi hemen onları sıkayım. Un çıkarayım. Yumurta sarısı. O kadar. Limon suyu, yumurta sarısı ve un. Şöyle bir çırpalım bunu güzelce. Unlarımız topak topak kalmasın. Hemen ben bakayım. Patatesler, kerevizler yumuşadıysa eğer içine gönderebiliriz terbiyemizi. Çok güzel kokuyor. Bu et çok ağır bir kokuya sahip. Oh, yumuşamış. Hemen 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 hemen. Karıştır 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 karıştır.
Bunu tencerenin içine dökerken de karıştırır vaziyette dökün. Şimdi ben hemen bunu tencereye dökeceğim. Aa, ben yemeğe tuz atmadım. <laughs> Oo, tuzsuz olur mu? Şöyle bir, bir dakika kadar karıştırayım ve hemen tuz atayım. Etli ve terbiyeli kereviz hazır. Muhteşem bir koku, muhteşem bir tat. Bu yemeği muhakkak deneyin. Israrla tavsiye ediyorum. Benim yaptığım gibi yapın, bayılacaksınız. Gerçekten. Ben e, iki bardak sıcak su eklemiştim. Bir bardak eklesem de yetermiş ama olsun, suyu da gayet güzel oluyor. Yarısı et suyu olduğu için bana bana yeriz. Yemeğim hazır. Bir iki dakika tıngır mıngır yapsın. Ondan sonra kapatacağım altını. Hatta kapağını kapatalım. Ay, şu yemek kaşığına bir tane tabak çıkarayım artık, tahtanın üstüne koyuyordum. Şu mutfağımı bir toplayayım. Ondan sonra bir posta çamaşır var, onları katlayayım. Ay, bugün işlerden pek videoda çekemedim. Eşim de geldi şimdi. Şöyle bomba almış ama bu bombalar bizim değil. Bunu kız kardeşimin eşi istedi özellikle. Almış gelmiş eşim. Bavul almış kocaman bir tane. Bombaları kaldırayım çünkü aşırı hassaslar. Benim bir de şöyle gratis siparişim vardı. Onu da dedim alıver eşime. Almış onu ve mendil ve ıslak mendil de almış. Bavul iyi oldu çünkü bizim bavullar küçük. Yazın sığıyordu da şimdi sığmıyor. Ufak bir alışveriş yaptım. Aslında üçgen sünger istiyordum. Onun için bir alışveriş yaptım. Rengin güzelliğine bakar mısınız? Çok güzel. Ya ben Sephora'dan alacaktım da orada üç yüz elli dört yüz lira bandında. Bunu yetmişe mi seksene mi ne aldım? Ayrıca Nascita'nın yani bence gayet iyi. Ee, şöyle kahverengi buğulu göz makyajı için bir kalem aldım. Gratis'in kendi markası Beaulis'ten aldım. Şimdi bunları ben çantama atarım. Bunlar üç tane küçücük parlak gloss ruj. Tekrar çantaya atmalık ufak bir vücut spreyi aldım.
Bir de dolgunlaştırıcı etkili tekrar bir gloss. Kaç tane glossum oldu? Aman ne yapayım ya. Alıyorum. Uygun fiyatlı. Yani Gratis'in kendi markası. Şunu hemen deneyeceğim. Dolgunlaştırıcı etkili. Yarın hatta sürebilirim. Ee, bu buğulu göz makyajı kalemini evde bırakırım. Şunu alacağım yanıma. Şunları da alırım götürürüm. Tamam. Vücut spreyi evde kalsın. Çünkü deodorantı aldım. Bir de parfüm aldım. Onlar yeterli. Diğer çantamı bıraktım. Sadece bu çantamı alacağım. Onu bıraktım. İçine de alacaklarımı koydum. Valizim de hazır. Minnoşum yarın bu kıyafetlerini giyecekmiş. Hemen bulaşıkları yıkayayım. Ocağın altını söndüreyim. Geleyim şu çamaşırları da katlayayım. Ve artık bu videomuzu da burada kapatayım. Resmen bedenimden yorgunluk akıyor. Dün de dışarı çıkmıştık. Bugün de iş güç derken bayağı bir yoruldum. Ne mik mik ya? Mik mik. He mik mik. Mik mik. Bizi buraya kadar izlediğiniz için çok teşekkür ederiz. Kendinize çok çok iyi bakın. Allah'a emanet olun. Videolarımızı beğenmeyi ve like atmayı unutmayın. Hoşça kalın. Bay bay. <laughs>